Merhabalar, ben Zuhal. Kurumsal Akademik Arşiv nedir? Üniversitemizin kurumsal akademik arşivi ne işe yarar? Neden kütüphane bu sistem ile ilgilenmektedir? Kurumsal akademik arşivlerin bilime ne gibi katkıları vardır? Tüm bu soruların cevabını bu eğitimde bulacaksınız. Hazırsanız başlayabiliriz. Kurumsal akademik arşiv sistemleri, bağlı olduğu kurumun tüm birikimini bir araya toplayan, saklayan, koruyan, dizinleyen ve telif haklarına uygun olarak erişime sunan ve yayınlayan sistemlerdir. Üniversitemizin kurumsal akademik arşivi olan ÇOMÜ Kurumsal Akademik Arşiv Sistemi, üniversitemiz bünyesinde yayınlanan kitap, tez, makale, bildiri gibi tüm bilimsel çıktıları uluslararası standartlarda depolar, saklar, yayınların etkisini arttırmak ve erişilebilir kılmak için telif haklarına uygun olarak açık erişime sunar. Bilimin önündeki erişim engelini kaldırmayı hedefleyen ve tüm dünyada gün geçtikçe yaygınlaşan açık bilim, açık erişim çalışmalarına katkı sunan, kamu kaynaklarıyla üretilen yayınların tekrar kamuya ücretsiz olarak sunulmasını hedefleyen bir anlayışla geliştirilen akademik arşiv sistemi, üniversitemiz akademik haritasını oluşturarak üniversitemizi daha görünür kılmayı amaçlamaktadır. Kurumsal Akademik Arşiv Sistemimiz, Kütüphane ve Dokümantasyon Daire Başkanlığı'nca ÇOMÜ Kurumsal Akademik Arşiv Sistemi ve Web Hizmetleri Birimi tarafından hizmete sunulmakta ve geliştirilmektedir. Bu konudaki tüm sorularınızı ilgili birim personeline iletebilirsiniz. ÇOMÜ Kurumsal Akademik Arşivine kütüphanenin web sayfasında araştırma sekmesinde yer alan sayfadan ya da ana sayfanın orta kısmında yer alan butondan erişim sağlayabilirsiniz. Ana sayfada üniversitenin akademik birimlerini görmektesiniz. Her akademik birimin koleksiyonundan o birim bünyesinde üretilen kaynaklara erişebilirsiniz. Erişim kısıtlaması yok ise çalışmayı okuyabilir, bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Örneğin Fakülteler bölümünden Biga İktisadi ve İdari Bilimler'de Ekonometri bölümü koleksiyonundan bu yayına bakalım. Bu sayfada yayın hakkında özet bilgilere, kaynakçasına, yazar bilgilerine, uluslararası geçerli olan tekil bağlantı adresine, yer aldığı diğer koleksiyonların bilgilerine erişebilirsiniz. Bu kısımda Open Access terimini gördükleriniz erişime açık yayınlardır. Göster aç kısmından P D F'i açabilir, bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Ara kutucuğundan anahtar kelimenizi tarayabilir, ilgili sonuçlara erişim sağlayabilirsiniz. Bu konuyla ilgili yardıma ihtiyacınız olduğunda Kurumsal Akademik Arşiv Sistemi ve Web Hizmetleri biriminden destek talebinde bulunabilirsiniz. Tebrik ederim. Bir kurumsal akademik arşiv ne için vardır? Üniversitemizin kurumsal akademik arşivi ne iş yapar? Kütüphanenin kurumsal akademik arşiv işleyişindeki rolü nedir? Tüm bunları ayrıntılarıyla öğrendiniz. Sıradaki eğitimimiz Turnitin programı ile alakalı.
Derslerinizde hocalarınızın verdiği ödev çalışmalarının literatürdeki diğer çalışmalar ile benzerlik oranının ölçülebildiği, usulsüz alıntıların tespit edilebildiği Turnitin programını merak ediyorsanız bir sonraki eğitim sizler için. Keyifli öğrenmeler diliyorum. Hoşça kalın.